Survivor yeni bölüm gelişmeleri programın hayranları tarafından merak ediliyor. Ancak sosyal medyada yayılan bir iddia yarışmanın gündemine oturdu. Mert Öcal ile ilişkisi hız kesmeyen Gönüllüler takımı yarışmacısı Sude Burcu'nun diskalifiye olacağı iddiası şoke etti. Sude Burcu'nun yerine gelecek olan isim ise iki bin yirmi bir yılının ses getiren Survivor yarışmacılarından Ayşe Yüksel olacağı konuşuluyor. Survivor Sude Burcu D I S K A L I F I E M edilecek. Survivor'da aşk hayatı ile gündeme gelen Sude Burcu'nun diskalifiye olacağı iddiası gündemdeki yerini koruyor. Mert Öcal ile ilişkisi, Nisa Bölükbaşı ile olan kavgalarıyla sıkça adını duyuran Survivor Sude'nin diskalifiye edileceği yerine ise iki bin yirmi bir yılı yarışmacılarından Ayşe Yüksel'in geleceği iddia edildi. Geçtiğimiz günlerde oyun esnasında yaşadığı sakatlık nedeniyle zor günler geçiren Sude Burcu'nun diskalifiye edileceği, yerine ise Survivor iki bin yirmi bir yarışmacısı Ayşe Yüksel'in geleceğini öne sürüldü. Ayşe Yüksel, Survivor All Star'a geleceği yönündeki iddialar hakkında sessizliğini korurken, Yüksel'in ailesinden dikkat çeken bir hamle geldi. Ayşe Yüksel'in ablaları, Ayşe Yüksel'in Survivor All Star'a yedek yarışmacı olarak dahil olacağını söyleyen Twitter paylaşımlarını beğendi. Ayşe Yüksel, Survivor iki bin yirmi bir sezonunda Gönüllüler takımında yarışmıştı. İsmail Balaban, Yiğit Poyraz ve Aleyna Kalaycıoğlu ile finale koltuğuna oturan Yüksel, yarışmadan üçüncü olarak ayrılmıştı. Öte yandan Sude Burcu'nun sakatlığının ciddi bir sakatlık olduğu ve bu şekilde yarışmaya devam edemeyeceğine dair iddialar mevcut. Mert Öcal'ın Makbule Şakalakoğlu ve Sude Burcu ile aynı anda ilişki yaşaması, Survivor Extra sunucusu Murat Özarı'yı da çileden çıkarmış. Özarı, aldatmayı normalleştirdik resmen. Herkes birbirini aldatsın o zaman. Böyle bir dünya yok. Sen eğer bir şey yapıyorsan ya onunla yapacaksın, ya bununla yapacaksın. İkisinden birisini tercih edeceksin. Benim karakterim ve yapım budur kardeşim. Nisa bana göre en doğrusunu yapıyor. Ben de olsam aynısını yapardım. Gelelim Sude'ye. Sude, aldatıldığını kabul ediyor. Mert, diğer kıza, çocuğumuz olacak, evleneceğiz, demiş. Nisa tüm bunları uyduruyor mu? Bunların hepsinin yalan olduğunu nasıl